Köln, Almanya. Kasım iki bin on yedi. Üç odalı bir dairenin mutfağında bir adam kahvaltı hazırladı. Yumurtaları tavaya kırarken pencereden dışarıyı kontrol etti. Sokak sakindi. Karşı binadaki yaşlı kadın her zamanki gibi çiçeklerini suluyordu. Alt kattaki Türk aile çocuklarını okula gönderdi. Normal bir sabah. Normal bir mahalle. Ama bu adamın adı teşkilat kayıtlarında Kartal olarak geçer ve on dört aydır aynı apartmanda duvar komşusu olarak yaşadığı kişi, terör örgütünün Avrupa'daki en kritik lojistik sorumlusundan başkası değildi. Her sabah aynı saatte kahvaltı yaparlardı. Bazen merdivende selamlaşırlardı. Geçen ay birlikte bozulan asansörü tamir ettirmişlerdi. Hedef, yanı başındaki komşusunun kendisini izlemek için özel olarak yerleştirilmiş bir istihbarat görevlisi olduğundan habersiz, günlük rutinini sürdürmekteydi. O gün rutinin son günüydü. Çünkü Ankara'dan gelen şifreli mesaj, operasyonun final aşamasına geçildiğini bildirmişti. Hikaye iki bin on altı yılının yaz aylarında başlamıştı. Teşkilatın Avrupa masası aylardır takip ettiği bir para akışının kaynağını tespit etmeye çalışmaktaydı. Terör örgütüne akan fonların önemli bir kısmı Almanya üzerinden geçmekteydi ve bu para trafiği sıradan haraç toplama operasyonlarının çok ötesinde bir profesyonellik sergiliyordu. Bankacılık sisteminin açıklarını kullanan, kripto para birimlerinden yararlanan ve hayali şirketler üzerinden akan bu fonlar arkasında ciddi bir finansal zeka olduğuna işaret etmekteydi. Analistler aylarca çalıştı. Binlerce işlem incelendi, yüzlerce hesap takip edildi. Sonunda tüm yollar tek bir isme çıktı. Mazlum Demir. Resmi kayıtlara göre Köln'de yaşayan, küçük bir ithalat ihracat şirketi işleten, vergi beyannamelerini zamanında veren sıradan bir iş adamı. Gerçekte ise terör örgütünün Avrupa'daki finansal operasyonlarının mimarıydı. Örgüt içindeki kod adı muhasebeci olarak bilinirdi. Mazlum Demir'in dosyası teşkilat arşivlerinde kalın bir klasör oluşturmuştu. bin dokuz yüz yetmiş üç doğumlu, Diyarbakır'ın kırsal bir köyünden geliyordu. seksenli yılların sonunda ailesiyle birlikte Almanya'ya göç etmişti. Üniversitede işletme okumuş, muhasebe sertifikaları almıştı. Kariyerinin ilk yılları tamamen legal görünüyordu. Küçük işletmelere danışmanlık, vergi planlaması, ithalat-ihracat prosedürleri. Ancak iki binli yılların başında bir şeyler değişmişti. İstihbarat analistleri Demir'in dönüşümünü yıllar içinde takip ettiler. İlk bağlantılar masumdu. Kültürel derneklere üyelik, hemşeri toplantılarına katılım. Sonra daha ideolojik çevrelerle temaslar başladı. Ve nihayet iki bin on yılından itibaren finansal operasyonların merkezine yerleşti. Örgütün Avrupa'daki para toplama faaliyetlerini koordine eden, toplanan fonları silah alımı ve lojistik için Orta Doğu'ya aktaran bir sistem inşa etti. Sistemin karmaşıklığı etkileyiciydi. Almanya, Hollanda, Belçika ve Fransa'daki onlarca hayali şirket, birbirine bağlı banka hesapları, kripto cüzdanlar ve havala ağları.
Demir bu yapıyı tek başına yönetmiyordu elbette ama beyin oydu. Paranın nereden geldiğini, nereye gittiğini ve nasıl izlenmez hale getirileceğini bilen tek adamdı. Teşkilat, Demir'i uzaktan izlemenin yetersiz olduğunu anlamıştı. Telefon dinlemeleri, e-posta takipleri, banka hesabı izlemeleri bilgi sağladı ama yeterli değildi. Demir paranoyaktı, hassas konuşmalarını asla telefonda yapmazdı. Şifreli mesajlaşma uygulamaları kullanır ve bunları düzenli olarak değiştirirdi. Kritik toplantılarını önceden haber vermeden rastgele lokasyonlarda gerçekleştirirdi. Klasik istihbarat teknikleri bu hedefe karşı etkisini yitirmişti. Çözüm radikal olmalıydı. Fiziksel yakınlık. Demir'in günlük hayatına sızma. Bu ise olağanüstü bir sabır ve disiplin gerektiriyordu. Operasyonun kod adı Gölge Komşu olarak belirlendi. Amaç, Demir'in yaşadığı apartmana bir ajan yerleştirmekti. Apartmandaki dairelerden birinin boşalması beklenecek, ardından ajan bu daireye taşınacak ve hedefle organik bir komşuluk ilişkisi geliştirecekti. Zaman çizelgesi belirsizdi. Belki aylar, belki yıllar sürebilirdi. Teşkilat bu riski göze almaya hazırdı. Operatör seçimi kritik önem taşıyordu. Adayın Almanya'da uzun süre yaşamış olması, mükemmel Almanca konuşması, Kürt topluluğuyla doğal bir bağ kurabilecek bir profile sahip olması gerekiyordu. Aynı zamanda istihbarat eğitimi almış, saha deneyimi olan ve uzun süreli derin örtü operasyonlarının psikolojik baskısına dayanabilecek biri olmalıydı. Seçim Ahmet Kaya Kod adlı Kartal üzerinde durdu. otuz sekiz yaşında, teşkilatta on iki yıllık deneyim. Daha önce Almanya'da üç yıl yaşamış, mükemmel Almanca ve Kürtçe biliyordu. Soğukkanlı, sabırlı ve ayrıntılara takıntılı bir profesyoneldi. Daha önemlisi, uzun süreli yalnızlığı kaldırabilecek psikolojik profile sahipti. Derin örtü operasyonları, operatörleri yalnızlıkla test eder. Aylar boyunca gerçek kimliğinden kopuk yaşamak, sahte bir kişiliği her an korumak, en küçük bir hatanın ölüm anlamına gelebileceğini bilmek, herkesin kaldırabileceği bir yük değildi. Kartal, iki bin on altı yılının Eylül ayında göreve hazırlandı. Yeni kimliği oluşturuldu. Serhat Yıldız, otuz dokuz yaşında, bekar, serbest grafik tasarımcı. Almanya'da doğmuş, Türk kökenli. Ailesi yıllar önce Türkiye'ye dönmüş, kendisi Almanya'da kalmış. Uzaktan çalıştığı için evden çıkması gerekmiyordu, bu da hedefi gözlemlemek için mükemmel bir kılıf sağlıyordu. Kimliğin derinliği etkileyiciydi. Gerçek bir grafik tasarım portföyü oluşturuldu. Sosyal medya hesapları açıldı ve yıllar öncesine dayanan sahte bir geçmiş inşa edildi. LinkedIn profili, eski iş bağlantıları, üniversite arkadaşları. Her detay gerçekçiydi çünkü Demir gibi paranoyak bir hedef en küçük tutarsızlığı fark edebilirdi. Ekim iki bin on altıda apartmanda bir daire boşaldı. Teşkilatın Almanya'daki varlıkları bu fırsatı yakaladı. Bir emlak acentesi aracılığıyla Serhat Yıldız kimliğiyle daire kiralandı.
Kasım ayının ortasında Kartal, Köln'deki yeni evine taşındı. Mazlum Demir'in dairesinin tam karşısındaki daireye. Ama o anda Kartal'ın bilmediği bir şey vardı. Demir, yeni taşınan her komşuyu dikkatle inceleyen bir adam olarak bilinirdi. Apartman yöneticisiyle özel bir anlaşması vardı. Her yeni kiracı hakkında bilgi alırdı. Kartal'ın kimliği henüz test edilmemişti bile. İlk temasın nasıl gerçekleşeceği dikkatle planlanmıştı. Çok hızlı yaklaşmak şüphe uyandırırdı. Çok mesafeli kalmak ise fırsatları kaçırmak anlamına gelirdi. Kartal, doğal bir komşuluk ilişkisinin gelişmesine izin vermeye karar verdi. Zorlamadan, sabırla. İlk hafta sessiz geçti. Kartal, dairesini düzenledi, rutinler oluşturdu. Sabahları kahvaltı, öğleden sonraları bilgisayar başında çalışma görüntüsü, akşamları televizyon. Merdivende birkaç kez Demir'le karşılaştı. Kibarca selamlaştılar. Demir yeni komşusunu süzdü ama olağandışı bir şey göremedi. Genç, sakin, kendi halinde bir adam. Tehdit unsuru taşımayan biri. İkinci haftanın sonunda ilk gerçek konuşma gerçekleşti. Apartmanın çöp konteynerlerinin önünde. Kartal çöp poşetini atarken Demir de aynı anda çıkmıştı. Birkaç dakikalık sohbet. Hava durumu, mahalle, ev sahibinin huysuzluğu. Normal komşu muhabbeti. Kartal dikkatli bir şekilde geçmişinden bahsetti. Grafik tasarım işi, uzaktan çalışmanın avantajları, Almanya'da büyümenin zorlukları. Demir dinledi, ara sıra başını salladı. Sohbet doğal akmıştı. Ama Kartal bir şey fark etmişti. Demir'in gözlerinde sürekli bir değerlendirme vardı. Her kelimeyi tartan, her tepkiyi analiz eden bir bakış. Bu adam sıradan bir vatandaş değildi. Yıllarca gizli yaşamanın verdiği bir paranoya, bir dikkat. Kartal en ufak bir hata yapmaması gerektiğini bir kez daha hatırladı. Aylar ilerledi. Komşuluk ilişkisi yavaş yavaş derinleşti. Aralık ayında Kartal, Demir'i kahveye davet etti. Sıradan bir nezaket. Demir kabul etti. Kartal'ın dairesine geldi, etrafı inceledi. Grafik tasarım işine ait kanıtlar her yerdeydi. Bilgisayar, çizim tableti, duvardaki posterler. Her şey hikayeyi destekliyordu. Demir rahatladı. Bu adam gerçekten sadece bir grafik tasarımcıydı, ancak o sırada Demir'in bilmediği bir şey vardı. Kartal'ın dairesindeki her elektronik cihaz çift işlevliydi. Bilgisayar, teşkilatla şifreli iletişim sağlıyordu. Duvardaki posterlerden biri son derece hassas bir mikrofon barındırıyordu. Ve kahve ikramı sırasında Kartal, Demir'in telefonunun modelini ve işletim sistemini tespit etmişti.
Bu bilgi Ankara'ya iletilecek ve teknik ekipler olası sızma yöntemlerini değerlendirecekti. İlk kış zor geçti. Kartal tamamen yalnızdı. Teşkilatla iletişim minimum düzeyde tutuluyordu, operasyonel güvenlik bunu gerektiriyordu. Sahte kimliğini yirmi dört saat yaşamak zorundaydı çünkü bir anlık dikkatsizlik her şeyi mahvedebilirdi. Geceleri gerçek kimliğini hatırlamaya çalışırdı. Ailesini, arkadaşlarını, eski hayatını. Ama bu anılar her geçen gün daha da bulanıklaşıyordu. Derin örtü operasyonlarının en büyük tehlikesi buydu. Kendinizi kaybetmek. iki bin on yedi yılının bahar aylarında ilerleme kaydedildi. Kartal, Demir'in güvenini kazanmayı başarmıştı. Artık düzenli olarak birlikte vakit geçiriyorlardı. Hafta sonları bazen birlikte kahvaltı yaparlardı. Demir, Kartal'a iş hayatından bahsetmeye başlamıştı. Tabii ki yasal görünen kısımlarından. İthalat, ihracat, Türkiye ile ticaret, gümrük prosedürleri. Kartal dikkatle dinledi, not aldı ama asla şüpheli sorular sormadı. Asıl değerli istihbarat dolaylı yollardan geldi. Demir'in evine gelen ziyaretçiler, telefonun çaldığı saatler, ani seyahatler ve dönüşler. Kartal her şeyi kayıt altına aldı. Apartmanın karşısındaki bir kafeden çekilen fotoğraflar teşkilata ulaştırıldı. Yüz tanıma yazılımları bu kişilerin kimliklerini belirlemeye çalıştı. Bir gece Demir'in dairesinden yüksek sesle bir tartışma duyuldu. Kartal kulak kabarttı. Kürtçe konuşuluyordu ama kızgın bir ses tonu hakimdi. Birkaç isim geçti, bazı rakamlar. Sonra kapı çarpıldı ve birileri hızla merdivenleri indi. Kartal penceresinden dikkatli bir şekilde baktı. İki adam arabalarına binip uzaklaştı. Plaka numarasını ezberledi ve hemen Ankara'ya iletti. Bu plaka daha sonra Hollanda'daki bir terör hücresine bağlanacaktı. Yaz aylarında operasyonun kapsamı genişledi. Kartal'ın topladığı istihbarat, Demir'in ağının boyutlarını ortaya çıkarmaya başlamıştı. Sadece Almanya değil, tüm Batı Avrupa'ya yayılan bir finansman ağı. Onlarca paravan şirket, yüzlerce banka hesabı, binlerce haraç ödeyen işletme. Demir, bu devasa yapının merkezinde duruyordu. Fonların toplanması, aklanması ve Orta Doğu'ya transferi onun sorumluluğundaydı. Teşkilat, operasyonu sonlandırmak için acele etmedi. Kartal'ın pozisyonu çok değerliydi. Demir'e bu kadar yakın başka bir kaynak yoktu. Sabır devam etmeliydi. Ama bir sorun vardı, Demir'in şüpheleri artmaktaydı. Asıl kırılma henüz yaşanmamıştı. Ağustos ayında Demir, Kartal'a garip sorular sormaya başladı. Ailesini neden hiç ziyaret etmediğini sordu. Türkiye'ye neden gitmediğini merak etti. Eski arkadaşlarından neden hiç bahsetmediğini sorguladı. Kartal her soruya hazırlıklıydı. Mantıklı cevaplar verdi. Ama Demir'in bakışlarındaki kuşku silinmemişti. Eylül ayında kritik bir an yaşandı. Kartal, bilgisayarında çalışırken Demir habersiz kapıyı çaldı. Normalde her zaman önceden haber verirdi. Bu ani ziyaret bir testti. Kartal hızla ekranı değiştirdi, kapıyı açtı.
Demir içeri girdi, etrafı inceledi. Bilgisayar ekranında bir grafik tasarım programı açıktı. Her şey normaldi. Ama Demir'in o anlık bakışı hala ikna olmadığını gösteriyordu. Teşkilat, Kartal'a uyarı gönderdi. Hedefin artan şüpheleri operasyonu tehlikeye atmaktaydı. Çıkış stratejileri hazırlanmalıydı. Ama aynı zamanda bir fırsat penceresi de açılmıştı. Demir'in bir sonraki büyük finansal transferi yaklaşmaktaydı. Bunu belgelemek tüm ağı çökertmek için yeterli kanıtı sağlayabilirdi. Ekim ayında her şey hızlandı. Kartal, Demir'in telefonunda olağan dışı bir hareketlilik tespit etti. Sürekli görüşmeler, şifreli mesajlar, gece yarısı toplantılar. Büyük bir şey oluyordu. İstihbarat analistleri bu hareketliliği örgütün kış operasyonları için hazırlık olarak değerlendirdi. Silah alımları, lojistik düzenlemeler, personel transferleri ve tüm bunların finansmanı Demir'in elindeydi. Kartal son büyük istihbaratı topladı. Demir'in evine gelen bir kurye çantasını fotoğrafladı. Çantanın içindeki belgeler görünmüyordu ama kurye daha sonra takip edildi ve Frankfurt'taki bir havala bürosuna kadar izlendi. Bu bağlantı ağın mali altyapısını çözmenin anahtarıydı. Kasım ayının ikinci haftasında Ankara'dan şifreli mesaj geldi. Operasyon sonlandırılacak. Alman makamlarıyla koordinasyon sağlanmıştı. Eş zamanlı baskınlar planlanmaktaydı. Demir ve ağındaki diğer unsurlar aynı anda yakalanacaktı. Kartal'ın görevi hedefin evde olduğunu teyit etmek ve baskın anında ortadan kaybolmaktı. on dört ayın sonunda Kartal son kez komşusunun kapısını çaldı. Normal bir selamlaşma. Küçük bir sohbet. Demir her zamanki gibi mesafeliydi ama düşmanca değildi. on dört ay boyunca bu adamla kahvaltılar yapmış, dertlerini dinlemiş, komşuluk ilişkisi kurmuştu. Ama Kartal, bu adamın neye hizmet ettiğini, kaç masum insanın ölümüne dolaylı olarak katkıda bulunduğunu biliyordu. Duygusallığa yer yoktu. Bütün plan saniyeler içinde tersine dönebilirdi. O gece saat üçte operasyon başladı. Alman özel kuvvetleri apartmanı kuşattı. Eş zamanlı olarak Hollanda'da, Belçika'da ve Fransa'da baskınlar gerçekleşti. Kartal çoktan kaybolmuştu. Dairesi boşaltılmış, tüm izler silinmişti. Serhat Yıldız hiç var olmamıştı. Demir uykusunda yakalandı. Elleri kelepçelenirken hala ne olduğunu anlamaya çalışıyordu. Alman polisi onlarca klasör dolusu belgeye el koydu. Bilgisayarlar, telefonlar, şifreli notlar. Teşkilatın on dört aylık çalışması devasa bir dava dosyasına dönüştü. Sonraki aylarda domino etkisi yaşandı. Demir'in verdiği bilgiler ve el konulan belgeler sayesinde ağın tamamı çökertildi.
Almanya'da yirmi üç, Hollanda'da on dört, Belçika'da dokuz, Fransa'da yedi kişi tutuklandı. yüz milyonlarca euro değerinde varlığa el konuldu. Terör örgütünün Avrupa'daki finansman kapasitesi ağır bir darbe aldı. Kartal'a gelince, Almanya'dan ayrıldıktan sonra uzun bir psikolojik değerlendirme sürecinden geçti. on dört ay boyunca sahte bir kimlik yaşamak izler bırakır. Gerçek benliğine dönmek zaman aldı. Ailesini yeniden tanımak, eski dostluklarını yeniden kurmak gerekti. Teşkilat, operatörlerinin bu dönüş sürecini destekleyen programlara sahipti ama yaralar kolay iyileşmiyordu. Mazlum Demir, Alman mahkemelerinde yargılandı ve terör örgütüne finansman sağlamaktan on iki yıl hapis cezasına çarptırıldı. Duruşmalar sırasında komşusu Serhat'ın bir istihbarat görevlisi olduğunu öğrendiğinde yüzündeki ifade kayda değerdi. on dört ay boyunca düşmanıyla kahvaltı yapmış, ona kapısını açmış, hayatının detaylarını paylaşmıştı. Bu, bir istihbarat operasyonunun en keskin ironisiydi. Operasyon, Gölge Komşu, teşkilat arşivlerinde başarılı bir derin örtü operasyonu olarak kayıtlara geçti. Türk istihbaratının Avrupa'daki en uzun süreli ve en başarılı sızma operasyonlarından biri olarak değerlendirildi. Ama dosya kapatılırken bir not düşüldü. Bu başarı, bir operatörün on dört ay boyunca yalnızlığa, belirsizliğe ve sürekli tehlikeye katlanmasıyla mümkün olmuştu. İstihbarat dünyasında zaferler nadiren kutlanır. Ama bu zafer özel bir takdiri hak etmekteydi. Köln'deki o apartman hala ayakta. Yeni kiracılar taşındı, eski hikayeler unutuldu. Karşı dairede şimdi genç bir çift yaşamakta. Komşularının kim olduğunu merak etmezler muhtemelen. Bilmezler ki birkaç yıl önce bu duvarlarda gölgeler konuştu, bu koridorlarda istihbarat savaşları verildi. Ve bir adam başka bir adama komşu olmak için hayatını tehlikeye attı. İstihbarat dünyası böyledir. Görünmeyenler görüneni izler. Sabırlı olanlar aceleci olanları yakalar. Ve bazen en tehlikeli düşmanınız kapı komşunuz olabilir. Bu operasyonun gerçek dersi teknik üstünlük ya da kaynak bolluğu değildi. Asıl mesele sabırdı. on dört ay boyunca her gün aynı rolü oynamak, her sabah aynı maskeyi takmak, her gece yalnızlıkla yüzleşmek. Demir gibi hedefler kolay ele geçmezler. Yılların verdiği paranoyayla hareket ederler. Her yeni yüzü sorgularlar, her yeni ilişkiyi test ederler. Onları yakalamak için onlar kadar sabırlı olmak gerekir. Teşkilat bu operasyondan çok şey öğrendi. Derin örtü operasyonlarının maliyeti sadece finansal değildi. İnsan maliyeti de hesaba katılmalıydı. Kartal, göreve döndükten sonra tam olarak eski haline gelemedi. Sahte kimliğin gölgeleri yıllarca peşini bırakmadı. Geceleri bazen Serhat Yıldız olarak uyandı. Komşuluk ilişkilerinde mesafeli kaldı. Güven sorunu yaşadı. Bunlar derin örtü operatörlerinin ödediği görünmez bedellerdi. Ama sonuç buna değdi.
Demir'in çökertilmesi, terör örgütünün Avrupa'daki finansman kapasitesini yıllarca toparlanamayacak şekilde sarstı. Silah alımları aksadı. Lojistik hatlar kesildi. Saha operasyonları finansman yetersizliğinden ertelendi. Bir adamın on dört aylık sabrı yüzlerce potansiyel kurbanın hayatını kurtarmış olabilirdi. Almanya'daki Türk diasporası içinde bu operasyon sessiz bir efsaneye dönüştü. Kimse detayları bilmiyordu ama herkes bir şeylerin olduğunu hissediyordu. Örgütün haraç tahsildarları bir gecede ortadan kaybolmuştu. Baskı altındaki iş adamları rahat bir nefes almıştı. Korku iklimi dağılmaya başlamıştı. Kartal'ın gerçek adı hiçbir zaman kamuoyuyla paylaşılmadı. Teşkilat, operatörlerinin kimliklerini korumakta kararlıydı. Ama arşivlerde, gizli dosyalarda onun hikayesi yaşamaya devam etti. Gelecek nesil istihbaratçılar için bir ders niteliğindeydi. Teknolojinin yetersiz kaldığı yerde insan faktörünün gücü. Dijital izlemenin çözemediği vakalarda fiziksel yakınlığın değeri. Ve en önemlisi, sabrın silahlardan daha keskin olabileceği gerçeği. Demir, hücresinde on iki yılını geçirirken düşünecek çok zamanı olacaktı. Nasıl yakalandığını, nerede hata yaptığını, kime güvenmemesi gerektiğini. Ama asıl soru hiç aklından çıkmayacaktı. O sessiz grafik tasarımcı, gerçekte kim olduğunu ne zaman anlamıştı? İlk selamlaşmada mı, yoksa son kahvaltıda mı? Bu sorunun cevabını asla öğrenemeyecekti. Ve belki de asıl ceza buydu. Yakalanmak değil, aldatılmış olmak. on dört ay boyunca düşmanınla aynı sofrayı paylaşmak ve bunu bilmemek. İstihbarat savaşlarında en ağır yenilgi kurşunlarla değil, güvenle ilgilidir. Demir'in güveni kapı komşusu tarafından parça parça ele geçirilmişti.